Gaming'e hoş geldiniz ve bugün Dota iki tanıtımı yapıyoruz. Ulaş da yanımda. Hatta Ulaş video çekiyorum.
Evet. Ee, şimdi e, oyunun başlıca yerlerini göstereceğiz.
O.
Önce oyuna ilk başladığınızda şurada eğitim yerinde şu iki üç görevi yapmanız gerekiyor oyunda maç atabilmek için. Ama şunları da yapabilirsiniz eğer oyunu anlamadıysanız.
Aynen.
Koç ile oyna var. Ee, bir koç yapıyorsunuz kendinize. O, o oyunu oynamıyor. Sadece size anlatıyor oyunu. Alıştırma yapabiliyorsunuz botlarla, botlara karşı. Lobi oluşturuyorsunuz, lobi bulabiliyorsunuz, özel oyun atabiliyorsunuz. Takım maçı buluyorsunuz, bence bulmayın yani. <laughs> Eşli bot maçı var.
<laughs>
Ee, siz yani e, karşı takımda da insan oluyor, sizin takımda da ama bot da oluyor. Maç bulda normal maç buluyorsunuz. Burada
Dota iki MOBA, e, MOBA tabanlı oyunun anasıdır diyelim.
yani Dota bir aslında.
Başlangıç yeridir. Ya Dota bir de haklısın.
Burada ya burada pek görecek bir şey yok. Mağazada oyun sonu kazana, kazanacağınız itemler var. Ya kazanabileceğiniz maçı kazanırsanız. Mesela bende Sniper'ın bir itemi var.
Şimdi arkadaşlar beni eski videolardan tanıyorsanız ben bu oyunu bilmiyorum. Ee, LoL gibi bir oyun değil bu. Gerçekten zor bir oyun. Ulaş bu oyunda yetenekli, takdir ediyorum kendisini. Bro.
Teşekkür ederim.
Ya ben o kadar iyi ku- oynayamıyorum oyunu. Daha önce bir yıl önce falan birkaç kez daha oynamaya çalışmıştım.
Burada hero'larınız var işte böyle.
Paralı.
Dolu.
Dolu böyle.
Bunları ekipman yapıyorsunuz.
Eh.
Burada turnuva izliyorsunuz.
Gerçekten oyun yani de- bence yani LoL'e e, fark atabilecek bir oyun. Hatta LoL'e fark atmış bile çoktan.
Burada kahramanları görüyorsunuz.
Eski bir oyun olmasına rağmen.
Sus lan. Yeter.
Kes lan. Oyunu açıklıyoruz burada.
Ya burada da topluluk var işte, takım falan kuruyorsunuz, savaşıyorsunuz, sevişiyorsunuz.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Ulaş bur- buradaki ke- bu oyundaki keriler çeviklik e, kategorisinde yazıyor. Niye?
Doğru.
Niye?
Ya çevikliğe girer kanka onlar. Yani çeviklik nasıl diyeyim? Ha, saldırı hızı gibi bir şey.
Ana girdim lan. <laughs>
Arıyorum. Evet, şimdi maç arayacağım. Ya biz aslında oyunun sadece ana ekranı tanıtmak için girdik. Ee, oyun içi video belki çekeriz. Ee, oyun içi video çek çekebiliriz.
Eğer
Eğer çekersek oyun içi videoda görüşmek üzere arkadaşlar.